Geçtiğimiz günlerde AK Partili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kamuoyu ile paylaşımında Almanya ve Fransa'da kuyruklar olduğunu, yiyeceklerini bulamadıklarını ve elhamdülillah Türkiye'de de böyle bir sıkıntı olmadığını söylemişti. Bunun üzerine biz de karınca kararınca elimizden geldiğince bir yiyecek kolisi hazırlamaya çalışıyoruz ve bunu Alman hükümetine buradan dostluğumuzu ve yardımlarımızı kabul etmesi babında Büyükelçiliği kanalıyla göndermeye karar verdik. Yardım kolimizin içinde Kanada'dan ithal kırmızı mercimek, yine Hindistan'dan ithal nohut, bu bari bizden pirinç, muhtemelen makarna da bizdendir ve bulgur, salça, zarar ettirilen çaykurun çayı ve fabrikası satılan şekeri kolimize yerleştirdik. Keşke hepsi bizim yerli ürünlerimiz olsaydı ve Almanya Federal Cumhuriyeti Büyükelçiliğine bunu kargoyla yönlendireceğiz. Kolimizle birlikte Alman Büyükelçisi'ne bir de mektup gönderdik. Bu mektubu da sizlerle paylaşmak isterim. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız ve AKP Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Almanya'da kuyruklar oluştuğunu ve yiyecek bulunamadığını Türkiye kamuoyu ile paylaştı. Dünyaca içinden geçtiğimiz bu zorlu süreçte Almanya'da yaşadığımız sıkıntıya kayıtsız kalamadık. Bu yüzden karınca kararınca hazırladığım bu gıda kolisini Almanya'da ihtiyacı bulunan bir vatandaşımıza iletmek üzere size gönderiyorum. Zor günleri hep birlikte atlatacağımız inancıyla en derin saygılarımı sunarım.